Ayşe. Ayşe. Ana. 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 Bayramım. Oy, oh. oy, oy, oy. Şükür kavuştur Ayşe. Ne İyi misiniz? Bir şeylikler mi size? İyiyiz, iyiyiz. Sen bizi merak etme. Geldiğimde çoktan gitmişlerdi bayram. Allah'tan annenle kardeşine ilişmemişler ama evde talan etmişler, alçak herifler, vicdansızlar. Ee, sen onları boş ver gel bir daha sarılayım sana. <gülüyor> <gülüyor> ya siz de bunca şey olurken niye bana demiyorsunuz niye haber vermiyorsunuz bana? Niye haber edelim? Niye seni çağıralım ki? Merak etme çok şükür iyiyiz. Ulan lan Kahya? Ben de sana bunun hesabını sormazsam. Bayram dur oğlum. Ana şimdi duracak konuşacak zaman değil. O Hüsnü bu yaptıklarının hesabını vermeden ben rahat edemem. İşler senin sandığın gibi değil Bayram. Dur hele sakin ol biraz. Nasıl bildiğim gibi değil ana? Ee... O Hüsnü Fatma'ya kaçırmamı sindiremiyor işte. Ama istese de istemese de bu durumu kabullenecek. Bayram dur oğlum sakin ol. Bayram. Biraz canı dinlesen iyi olacak önce. Dedi. Ya ne dedi Kamuran, ne dedi? Ben Fatma ile evlendim. Ona imam nikah kıydım. Allah katında benim karımdır dedi. Ne dedi, ne dedi? A Anlamıyor musun oğlum? Kamran Bey... ...Fatma ile evlenmiş. Ona karı olmuş Fatma. Ya ana sen ne diyorsun? Saçmalıyorsun sen ana. Tabip. Ne diyor ana? Ya siz böyle bir şeye nasıl inanırsınız? Ha? Fatma böyle şey yapar mı? Hala anlamıyorum oğlum? Kamran Bey, Fatma ile evlenmiş. Fatma onun karısı olmuş. Ya yalan! Kamuran yalan söylüyor. İftira atıyor kıza. Fatma öyle şey yapar mıymış? İftira atıyor. Keşke iftira olsa. Keşke yalan olsa. Ama değil. Fatma Kamuran'ın karısı olmuş. Evlenmişler. Bana ne diyorsun sen? Tabip. Yazık ki doğru bayram. Öyle bir şeyin yalanını niye söyleyeyim sana? Dün geldiklerinde o Hüsnü köpeği de yanındaydı. O da oldu dedi. Vazgeç artık ondan. Sana kaç defa dedim. Bu yılan soyundan insan çıkmaz diye. En güvendiğim bak ne yaptı sana. Yaman'a kızın günahını alma boşu boşuna. Fatma öyle biri değil. Yapmaz böyle bir şey. Kesin bir yanlışlık vardır. Yapmış işte, yapmış. Başkasının karısı olmuş. Buna inanman için daha ne söylemem lazım? Bak ana Fatma beni seviyor. Biz birbirimize aitiz. Beni sevmese... başka birinin karısı olsa benle niye kaçsın? Ha? Söyle niye kaçsın benle? Kaçtıysa kaçtı işte. Şimdi artık o Kamuran'ın karısı. Ya bana beni buna kimse inandıramaz. Fatma öyle bir kız değil. Kesin bir yanlışlık vardır. İyi inanmıyorsan ara fatmayın. Ayrem Kara arıyor. Alo Ömer. Alo Bayram abi. Ne yaptın, vardın mı? Ayşe nasıl, Razıcan'a nasıl? Vardım, iyiler. Ablan nerede, versene telefonu. Yok, ablam yok burada abi. Nasıl yok oğlum, nereye gitti? Vallahi bilmiyorum ki abi. Uyuyup kalmışım ben de. Uyandım da odada yoktu. Dışarı falan çıktı herhalde yiyecek almaya. Allah'ım ya. Abi bir şey yok değil mi? Yok kötü bir şey. Ablan gelince beni arasın tamam Bak emin misin abi? Fena bir şey yok değil mi? Eminim eminim. Sen söyle arasın beni hadi. Tamam abi. Hadi eyvallah sağ ol. Bayram. Şimdi sakince bir düşün. Bak Fatma ile ilgili her olayda o vardı. Hep peşinizdeydi. Her yerden o çıkıyordu. Boşuna değilmiş. Bayram, olanları bir düşün. Benim sabrımı sınama söyle. Fatma nerede? Ya Fatma seni niye bu kadar ilgilendiriyor? ya? Bu topraklarda olup biten her şey beni fazlasıyla ilgilendirir Bayram. benim peşime bırak Bayram. Ne? Ben sana haber verene kadar... ...ne olur bir daha beni arayıp sorma.